Merhaba gençler, sayfa 303'te türevin geometrik yorumu 3 testindeyiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bize bir fonksiyon verilmiş ve ona eksi 1'den, bakın eksi 1'de teğet olan doğru verilmiş. Şimdi öncelikle şu soruya bakalım. Buna göre hx fonksiyonu tanımlanmış x kare çarpı fx diye. Bu fonksiyonun grafiğine x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi kaçtır diye soruyor. Şimdi x eşittir eksi 1 apsisli noktasından çizilen teğet doğrusunun eğimi bize nasıl buluyorduk? Türevinde eksi 1 yazarak, yani bize h türev eksi 1'i soruyor. Şimdi o zaman ne yapalım? Öncelikle şu fonksiyonumuzun türevini alalım. Şimdi geldim burada h türev x eşittir. Şimdi x kare çarpı fx olduğu için burada çarpımın türevini yapıyorum. Yani öncelikle birincinin türevi 2x çarpı fx artı birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevini aldım. F türev x. İçerinin de türevi, x'in de türevi alırsak 1 olduğu için yazmadım. Şimdi eksi 1 yazmamızı istiyor. Eksi 1 yazınca h türev eksi 1 eşittir. Eksi 2 yapıyor burası. F eksi 1. Eksi 1'in karesi 1 yapacak. F türev eksi 1. Şimdi f eksi 1 ile f türev eksi 1'i yukarıdan bulalım. Şimdi öncelikle f eksi 1 y değeri kaçmış bu noktanın A noktasındaki değer 2'ymiş. Yani f eksi 1 2 eşit. Şimdi f türev eksi 1'de tam eksi 1 noktasından çizilen teğet doğrusu, bakın D doğrusunun eğimi. Bunda şurada bir üçgen oluşturursak, bakın iki noktasını biliyorsa tam y ekseni 4'e 0'dan geçtiğini vermiş. Şöyle bir üçgen oluşturursak burada bunun eğimini buradan bulabiliriz. Yani şurası 2 birim, yatayda da bir birim var. O zaman sağa yatık olduğu için, yani yukarı doğru olduğu için artan bir fonksiyon. O zaman eğimi 2 bölü 1. Dikey bölü yatay yaptık. Şimdi bu da bize neyi verecek? F türev eksi 1'in değerini verecek. F türev eksi 1'in değeri de 2'ymiş. Yani bu ikisinin değeri de 2 olduğunu getiriyorum. Yazdığım zaman eksi 4 artı 2'den sonuç eksi 2 yapmış olacak. Şimdi ikinci soruya geldik. İkinci soruda da bize f ve g fonksiyonları verilmiş yukarıda. Bize de hx fonksiyonu tanımlanmış. Bu fonksiyon eksi 1 bölü 2 noktasındaki teğet doğrusunun eğimi. Yine bizden yani h türev eksi 1 bölü 2 istiyor. Şimdi gelelim burada da hx fonksiyonumuzun türevini alalım. Şimdi şurayı üst tarafa yapalım bunu. Şurayı sileyim de karışıklık olmasın. Şimdi hx fonksiyonunun türevini alırken h türev x dedik. Sol tarafın türevi.
Eşittir. Şimdi burada dikkat ederseniz iki parçadan oluşuyor. Yani şurada toplama var. Ayrı ayrı türevini alacağım. Soldakinin türevinde çarpımın türevini uyguluyorum. Çarpımın türevi yani x çarpı fx'in türevinde çarpımın türevini uyguladım. X'in türevi 1 çarpı f2x aynen yazdım. Artı x'i aynen yazdım. F2x'in türevini alırken de f türev 2x çarpı 2 diyorum. İçinin türevini unutmadım çarpı 2 derken. Artı. Şimdi bu taraf çarpımın türevi bitti. G2x'in türevinde de aynı şekilde g türev 2x çarpı içinin türevi 2'yi yazdım. Şimdi bize eksi 1 bölü 2 yazmamızı istiyordu. Ve eksi 1 bölü 2 yazarsak f 1 çarpı f eksi 1 olacak. Artı eksi 1 bölü 2 yazmıştık. F türev eksi 1 yapacak içerisi. Çarpı 2 artı g türev eksi 1 çarpı 2 olmuş oluyor. Şimdi gelelim f1, f türevi eksi 1'i falan bulmaya. Şimdi f1 burada direkt baktığımız zaman şöyle f eksi 1'in sonucu 3 yapıyor. Şimdi f türev eksi 1 ile g türev eksi 1'e baktığım zaman f'in eksi 1 noktasından çizilen teğeti g doğrusu, yani g'nin eğimi, bu doğrunun eğimi bize f türev eksi 1'i verecek. Şimdi g türev eksi 1 de g fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon olduğu için bunun her noktasındaki çizilen teğetin eğimi yine bu doğrunun eğimine eşit olmuş oluyor. Şimdi o zaman bunun eğimini bulursak burada nasıl hesaplayacağız bu sefer? Açı vermiş. 45 derecelik açıyı kullanacağız. Tanjant 45, yani dikey bölü yatay tanjant 45 bize eğimi vermiş oluyor. Yani bir eğimimiz olacak. Yani f türev eksi 1 ile g türev eksi 1 ile 1 eşit olmuş oluyor. Yani buraya getirip 1, bu 1, bu da 3 yapmış olacak. Hesaplarsak 3 artı bunu çarptığım zaman eksi 1 yapıyor. Burayı çarptığım zaman artı 2 yapıyor. Şimdi 2 artı 2'den de 4 gelmiş olacak. Şimdi 3'e geldik. Ve dik koordinat düzleminde grafiği verilen fx polinom fonksiyonunda 2m artı 4n kaçtır diye soruyor. M ile n bakın buradaki bilinmeyenler. Şimdi burada polinomda kökten denklem yazarak da bulabiliriz bunu. Onu da gösteririm. Ama şimdi türevle nasıl yapacağımızı konuşalım. Bakın türevle bu fonksiyon bir noktasından geçtiği için aslında ne diyeceğiz? F1 aslında 0'a eşit. Çünkü y'si 0. Ve bir noktasından teğet çizdiğim zaman bakın teğetim, böyle kendim de çizeyim. Teğetimiz x eksenine paralel, yani eğimi 0'a eşit. O zaman f türev 1 de bu da 0'a eşit. Bunun eğiminden dolayı. Bu ikisini kullanarak m ve n değerlerini bulabiliriz. Şimdi öncelikle f1'i yazayım. F1 0'dı. 1 yazdığım zaman ne geldi? Eksi 1. 1 yazarsam etkilemeyecek. M eksi 1 artı n eksi 3 0. Buradan ne geliyor? M artı n eksi 2 5. Eksi 3 yapıyor. Diğer tarafa atarsak 5. M artı n 5 eşitmiş. Bu dursun. Bir de türevini alalım. Türevinde eksi 1 yazınca da 0 olacaktı. Oradan m'yi bulacağız. Şimdi şurayı sileyim. Bir de türevini aldım. Direkt görelim diye. Eksi 3x kare artı 2'yi başa attık. 2m eksi 2x. Şimdi bu n eksi 3 sabit olduğu için bunun türevi 0 olacak. Buraya 1 yazarsak eksi 3 artı 2m eksi 2 yapıyor. 0 eşit. Buradan 2m 5. M buradan 5 bölü 2 yapıyor. M 5 bölü 2. Burada 5 bölü 2 yazdığım zaman o zaman 5 bölü 2 ile neyi toplarsak 5 var? 5 bölü 2. Demek ki n de 5 bölü 2. Şimdi 2m artı 4n. Yani 2 çarpı 5 bölü 2 ile 4 çarpı 5 bölü 2 topla diyor. Burası da 5 artı buradan da 10 gelecek. Sonucumuz 15 yapacak. Şimdi fonksiyon olarak nasıl çözebilirdik? Onu da hemen göstereyim. Yani denklem yazacağız kendimiz. Ne var burada? Çift katlı kökümüz var bir de. O zaman bu fonksiyonumuz 3. dereceden bir fonksiyon olduğu için bir kökü de bu tarafta dikkat ederseniz. O zaman bir defa x eksi 1'in karesi var. Ve çarpı devamında başka bir fonksiyondan, yani nasıl bir fonksiyon oluşacak? Birinci dereceden bir fonksiyondan oluşması lazım ki üçüncü dereceden olsun. Şimdi ax artı b şeklinde bir çarpanı daha olacak. Şimdi burada a'nın ne olduğunu biliyoruz. Bakın baş katsayısı eksi 1 olduğu için a'nın eksi 1 olacağını söyleyebiliriz. Yani burası eksi 1. Çünkü eksi x küp gelmesi için de yan sol taraftan x kare gelecek. Sağ taraftan da eksi 1 gelecek. Şimdi diğer kalan kısmı nasıl bulacağım? B kısmını nasıl hesaplayacağım? B kısmını hesaplamak için yukarıdaki fonksiyona baktığım zaman mesela x'li terim yok ya. Buradaki x'li terimin olmadığı duruma bakacağız. Mesela bunu açacağım. Mesela x kare eksi 2x artı 1 ile şimdi eksi x artı b'nin çarpımı. Şimdi x'li terim yok yukarıda. Yani x içeren bir terim yok. Bunu aşağıda hangilerinden x geliyor? Eksi 2x ile b'nin çarpımından, bir de 1 ile eksi 1'in eksi x'in çarpımından geliyor. Yani eksi 2bx eksi 1 ile de çarparsak eksi x bu 0 olacak. Böyle bir terim olmadığı için. Bakın buradan b'yi eksi 2, 2bx eksi x yapacak. B demek ki eksi 1 bölü 2. Yani burası eksi 1 bölü 2. Şimdi bu ikisini çarptığım zaman fonksiyon gelecek. Sonra oradan m ve n değerlerini bulmuş olacağız. Bu da başka bir çözüm şekli. Gelelim 4'e. Şekilde dik koordinat düzleminde y eşittir x küp eğrisi ve d doğrusu A noktasında teğettir diyor. Buna göre A noktasının koordinatları. Şimdi doğru ile ilgili bakın şurada doğrunun geçtiği noktalardan biri verilmiş. Yani 0'a eksi 2'den geçtiği gösterilmiş. Ve bir önceki testte de çok karşılaşmıştık, vurgulamıştık. Önceki iki testimizde, geometrik yorum testinde. Bakın eğer üzerinde teğetin üzerinde iki noktadan bahsediliyorsa burada iki noktadan eğim yazmanızı öneririm. Yani direkt iki noktadan eğim yazarak gideceğiz. Peki A noktasını bilmiyoruz. A noktasına harf veriyorum. Mesela diyorum ki A'ya B. Şimdi A'ya B dedim ama şimdi burada x küp fonksiyon olduğu için hatta B'yi direkt A cinsinden ne eşit B? Burada x yerine A yazınca A küp eşit. Yani aslında A'ya A küp diyorum. Ve iki noktadan eğim yazacağız. Burayı bir temizleyelim. Ve bir de türevle eğim yazacağız. Çünkü fonksiyonumuz da teğetin eğimi. Bu ikisini birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi iki noktadan eğim. Hangi iki noktadan bahsediyoruz? A'ya A küp ve 0'a eksi 2'den geçen. Ne yapıyorduk? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani a küp eksi eksi 2 bölü a eksi 0 eşittir. Bir de ne yapacağız? Türevle eğim yapacağız. Hangi fonksiyonun türevi? Y eşittir x küpün türevini alırsak y türev 3x kare. Ben hangi noktayı yazacağım? Teğet olduğu nokta. Teğet olduğu noktamız A noktamızın apsisini yazdığımız zaman y türev a 3a kare, bu da eğime eşit olacak. Yani bu eşittir 3a kare diyoruz. Şimdi a küp artı 2 ve bunun paydası a yaptı. Çarpınca 3a kare 3a küp yaptı. Diğer tarafta çarptım. 2 eşittir 2a küp yapıyor. A küp 1'e eşit. Demek ki a da 1 değeri olacak. Şimdi bize A noktasının koordinatı diyordu. Yani A noktası o zaman 1'e, 1'in küpü de 1 olduğu için 1'e 1 noktası, toplamı da 2 yapmış oluyor.